Samsun'un Çarşamba ilçesine bağlı Yamanlı Mahallesi sakinleri, sulama kanalı nedeniyle karşı tarafta kalan tarlalarına ulaşımda güçlük yaşadıklarını belirterek yetkililerden yaya köprüsü yapılmasını talep etti.
Hidayet Harmancı, Yamanlı Irmak Sokak'ta yaşıyoruz. Bu sulama kanalı geçeli çok bir zaman oldu. Bizim kendi tapulu arazilerimizden geçti. Tarlalarımızı ikiye böldüğü için kendi imkanlarımızla yaptığımız ağaç köprülerle çok zorluk çektik. O da bir belirli bir zaman dayanıyor. Ondan sonra tabii ki haliyle çürüyor. Ama şimdi e, bu tarafta yaklaşık diyebilirim ki otuz hane civarından tarlayı köyü böldüğü için tarlalarımızın çoğunluğu karşı tarafta kaldı. Onunla buraya bir köprü istiyoruz. Zorluk çektik. Çoluk çocuk yanımıza gelmek istiyor. Yani çok sıkıntı yaşıyoruz. Var köprümüz ama çok uzak mesafede ana yolların e, başlangıcında köprü yaptılar. O da mecburen bize mecburen o tarafları kırmak zorunda kalıyoruz. Ve buraya mümkünse köprü istiyoruz. Çok önceden yeni yapıldığında dediler ki bizim işte şu andaki yapacak olduğumuz bu. Ondan sonra biz daha işte başka yerlere müracaat etmedik. Demek ki dedik böyle yapıyor dedik. Tekrar işte sonra ilkten başta anlattığım gibi kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Ondan sonra o da zamanla çürüyor, kırıldı. İşte geçmemiz çok zor. Arazilerimiz bu tarafta kaldı. Onun için bir köprü istiyoruz buraya.
Ben Mehmet Harmancı. Buraya köprü istiyoruz. Ee, bizim tarlalarımızın yarısı karşıda kaldığı için geçmekte zorluk çekiyoruz. Onun için bir köprü istiyoruz yani. Kendi imkanlarımızla daha önceden bir yaya köprüsü yaptık. Yani o da dayanmadı, yıkıldı.
Yıkıldı.
Burada tarlaların, bahçelerimizin de çoğu karşıda kaldığı için zorluk çekiyoruz yani. Burada güçlük çekiyoruz.
Biz köprü istiyoruz. Gelip geçmemiz zor oluyor. Çoluk çocuk mesela gelmek istiyor yanımıza. Çok korku, mesela çocukları şey yapmak istiyoruz. Hani ileri geri geçirmek için zorlanıyoruz. Kendimiz de zorlanıyoruz zaten. Geçem, geçemiyoruz.
Çok zorluk geçiyor.
Çok şey yapmak, hani mesela çok kıvranmak gerekiyor.
Geçemiyoruz.
O yüzden vaktimiz hani şey yapıyor.
Uz- Bahçelerimize gitmesi uzuyor yani. Uza- uzak oluyor.
Ha mesela eve bir şey almaya gitmek istiyoruz. Mesela gidemiyoruz, alamıyoruz. Sorun yaşıyoruz yani.
Dur abi. Şimdi bir resim alacağız sizden de.
Resim bak.
Kimden?